Ve hemen bir sıcak son dakika gelişmesini de sizlerle paylaşalım. İyi Parti İstanbul İl Başkanlığı binasına yapılan silahlı saldırıya ilişkin gelen bir açıklama var değerli izleyenler. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden açıklama. Zeytinburnu'ndaki İyi Parti İstanbul İl Başkanlığı binasına isabet eden kurşunun inşaat bekçisinin görevli olduğu yerde yaşanan hırsızlık girişimini engellemek amacıyla ateşlediği silahından çıktığı açıklandı. Evet, İstanbul Emniyet Müdürlüğü eski Çırpıcı Yolu sokaktaki Merter İş Merkezi'nde bulunan İyi Parti İl Başkanlığı'nın D yüz Karayolu'na bakan bölümüne akşam yirmi bir otuz sıralarında kurşun isabet etmesinin ardından özel ekip kurdu. Oluşturulan ekip kafeteryanın cam bölmesinden girerek koltuğa saplanan kurşunun yolun karşısından ateşlenen bir silahtan çıktığını tespit etti. Çevredeki güvenlik kameralarını inceleyen ekipler M E isimli inşaat bekçisinin görevli olduğu noktada hırsızlık girişimini önlemek amacıyla ruhsatlı silahını ateşlediğini ve hırsızların parti binası istikametine kaçması nedeniyle isabetin tesadüfi olarak yaşandığı belirlendi. Gözaltına alınan inşaat bekçisi M E'nin Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki işlemleri sürüyor.